Nasılsın dünden sonra?
İyiyim.
Emin misin?
Aha, iyiyim.
Bir, bu hafta bozuldun sen. Bir dengen şaştı. Yüzün düştü. Yine gözlerinden ateşler saçmaya başladın.
<laughs>
<laughs> O günlere geldik.
Evet.
Sen atlatıyorsun ama bunları.
Atlatıyorum.
Daha iyisin herhalde.
Evet yani eee, güzel uyandım bugün, <laughs> öyle diyeyim.
Güzel. Kendini de iyi hissediyorsun.
Hı hı.
Yakışmış üzgün suratta.
<laughs> Koluma takayım dedim bu sefer, elbiseyi bozdum.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Ben eee, bir defilenin baş mankeniyim.
Hı.
Böyle çıkacağım.
Böyle çıkacaksın.
Belki gittikleri defilelerin birinde de baş manken olabilirim.
Gel bakalım. Hmm, haberiniz olsun. Baş manken podyumda bu kıyafetle yürüyecek. Ayşegül.
Ya şöyle, üstündeki bustiyer gerçekten çok güzel ama ben alttan sonrasını beğenmedim. Çünkü hani bu kadar göbek açıklığı olmaz diye düşünüyorum.
Neden?
Ee, yani bana göre olmaz bu kadar.
Nerede olmaz?
Biraz daha yukarıda olması gerekiyor. Göbek deliğini görmesek daha iyi. Ee, bir de şöyle bir şey var. Hani keşke bunun içine bir mini etek yapsalarmış. E, Çünkü ben şimdi sana bakıyorum, bir de kafandaki tül çok yani bir hani manalı bağlanmamış. Yani manalı takılmamış. Çünkü tül olduğu bile anlaşılmıyor. Hani bir hava vermemiş sana ekstra. Bir de saçma geldi bana onu yapman Ezgi. Ee, çok ç- ya affedersin ama çok çıplak duruyorsun baktığım zaman. Hani bir mini etek mi gerekiyordu oraya şöyle bir anlayamadım yani. O bel açıklığı olmaz o kadar da. Bir de manşet manşet diyorsun. Ezgi de takmış manşet. Bundan sonra dikkat edersin.
Bu şu an manşet değil. Manşet dediğimiz şey ikisini birlikte taktığımız zaman olmuyor.
Tamam, tek olunca manşet olmuyor mu? Ne oluyor? Kola bağlanan bez mi oluyor?
Bu manşet değil Ayşegül.
Tam kola bağlanan bez mi oluyor? Manşet kolda durun, duran şeyin adı ne olur?
Tamam Ayşegül.
Bileklik de olmadığına göre.
Patendi onda ya
Hayır,
Nihal.
bozuldu.
patendi onda değil.
Patendi onda ya bozuldu. Manşetlerinin kullanılması hoşuna gitmiyor.
Onu oraya takmış olabilir mi?
Ayşenur.
Elbisesi sponsordur belki, zarar görmesin diye onu o gülen yüzü, o mutsuz suratı oraya takmıştır. Başka bir şeyden dolayı oraya tek bir şey takacağını düşünmüyorum.
E, Tamam ama yani manşet, ben bunu manşet manşet diyorsunuz. Bana göre o da manşet yani.
Ayşenur'u ilk defa tebrik ediyorum gerçekten.
E, evet, e, ya ayrıca elbise sponsorsa kesinlikle sana göre yapılmamış. Çünkü sana göre yapılsaydı o kesinlikle daha yukarıda olurdu ve bu kadar boşluk olmazdı. Yani okey, sponsordan giyinebiliriz ama bence üzerimize göre olan şeyleri tercih etmeliyiz diye düşünüyorum. E, çünkü gerçekten üzerinde güzel durabilirdi ama güzel durmuyor.
Peki Ayşegül'ün fikrini aldık. Başka bir fikir alalım. Özden.
Em, Ezgi kendine mutsuz suratlık yapmışsın. <laughs> Ee, Ben üzerindeki şeyi beğendim aslında ama yani bu kolunda böyle birazcık daha vatka falan bir şeyler olabilirdi. Daha tok durabilirdi. Ya da e, başına yine böyle siyah pırıltılı bone takabilirdin. Saçlarını hiç göstermeyip çok güzel olurmuş. Bence yakışmış, sadece e, eteğinin boyunda problem var. İçinde etek falan olmasına gerek yok. Gayet kapalı, usturuplu bir şekilde yapmışlar bence.
Ee, sadece birazcık daha platformlu bir ayakkabıyla oradaki e, çok toparlanmış kumaşı yok edebilirdin.
Teşekkür ederim.
Ezgi.
Ee, ben aslında kumaşı çok beğendim. Gerçekten hani çok güzel parlıyor. Evet, bence de hani eteğe falan gerek yok. Böyle şeyler var ve hani şu an öyle bir açık gözükmüyor. Ama bel şeyine katılıyorum. Yani sanki şöyle şurada üç parmak olsa daha zarif durabilirdi diye düşünüyorum. Ee, ama fiziğin çok güzel. Her şeyi taşıyorsun. <laughs>
Teşekkür ederim Ezgi.
Çiğdem.
Ee, Bana da çok açık, e, beni rahatsız edici du- gelmedi. Gayet güzel görünüyorsun. Modern bir e, model üzerindeki. Ee, ben çok beğendim. Ayakkabıyı da yanlış bulmuyorum. Oradan incecik bant olması bence çok kibar duruyor. Saçına tülü takmışsın. Tülde ne gibi bir mana aranır onu çözemedim. Gayet güzel yapmışsın. Sade kalmış. Her şeyi böyle şatafatlı yapmaya gerek yok. Zaten elbisen yeterince dikkat çekici. Oraya onu sade bağlamış olman da beni rahatsız etmedi.
Teşekkür ederim.
Gülşah.
Benim adım herkes Ayşegül Çabuk.
Ee, ya tabii fiziğinden dolayı sana çok yakışmış Ezgi, zaten cidden manken gibi duruyorsun. Ben beğendim belki bir tık ama yine rahatsız etmiyor beni. Ee, sadece ayakkabını çok kaldırmamış. Biraz daha topuklu olup kaldırabilirdi. Bence çok güzel.
O topukların çok arasını
Biz, biz de bir görelim mi ayakkabıyı?
Yani ayakkabı onun ayakkabısı gibi olmuş.
normal.
Çünkü etek basmış biraz. Arkası biraz uzunca galiba.
Hı hı.
Biraz aşağıda kalmış. Biraz daha platform istiyormuş sadece.
Arasını bulamadım aslında. Bunu e, boyunu ölçtüğüm ayakkabı buna uymuyordu ama ben dedim ki buna göre bir ayakkabı bulurum benzer dedim ama bulamadım.
Sadece o birazcık altına biraz küçük kalmış, o kadar.
Hı hı.
Nazlı.
Teşekkür ederim.
Yakışmış, çok güzel görünüyorsun. Ee, ama keşke hani o göbek dekoltesi acaba olmasa mıydı diye düşünüyorum. Çünkü fiziğin çok güzel böyle, sanki devam etseydi sa- sararak. Kafandaki detayı da çok beğendim. Yalnız şey ten rengi e, st- stiletto giyseydin yüksek platformlu daha güzel gösterirdi. Seni daha yukarıda tutacağı için daha hoş duracağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın Ezgi?
Hı hı, hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.
Ezgi Ünal, ayakkabı yüz elli lira, çanta kırk lira, elbise bin lira.
Hoş geldin Ezgi.
Hoş bulduk.
bin T L verdin.
Evet.
Ee, diktirdin yoksa hazır aldın?
Diktirdim.
Diktirdin. Sen seçtin kumaşı.
Hı hı. Kumaşını ben, evet. Hı hı.
Evet. Şimdi Ezgi, ben bu kumaşı biraz e, klasik bulduğum için e, iki parça olarak kullanmak bana benim gözüm yoruluyor.
Hı hı.
Özellikle açık göbek sevmedim. Ee, Eteğini mesela poplin bir gömleğiyle kullanabilirsen eğer, deri bir kemerle balabil, bala, balarsan eğer, böyle bir yakalı, güzel bir manşetli bir poplin bir gömleği olursa çok daha modern ve daha senin yaşına uygun göre e, gibi olabilir.
Hı hı.
Bunu biraz dansözün kostümden benzetti bana aslında. <laughs> Yani çok hoşuma gitmedi. Üst taraf tabii ki tek başına kullanabilirsin. Yüksek bel bir İspanyol paça pantolon, kot deri ceket bile kullanabilirsin yani bunun e, aynı zamanda.
Evet, aslında düşündüm. Hı hı.
Çünkü klasik modern şeylerinde karışmak da güzel oluyor. Ama iki tane aynı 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 bir anda parçalar fazla geliyor ve ben çok fazla sevemedim. Benim tarzım değil. Tabii ki fiziğin çok güzel, yakışıyor ama olmadı. Altı.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Diktirdin bir de.
Diktirdim.
O kadar yanlış ki o etek. Kumaşını ben beğendim. Güzel duruyor, ışıltısı. Böyle kaliteli bir kumaş duruyor. Bilmiyorum ne kadar aldın ama pahalı belli.
Evet, pahalı bir kumaş. Hı hı.
Ee, üstün çok güzel, evet ama eteğin komple olmamalıydı. Keşke aynı kumaştan yine transparan bir pantolon olsaydı. Ay, İlla ki böyle bir full abiye bir şey yapmak istiyorsan. Etek yaptın, daha yüksek bel olmalıydı o etek. Çok yanlış bir yerde yani. Mesela bak şu hareket bile çok değiştirdi olayı yani. Çok harcamışsın kumaşı. Ama şu yüzüne yaptığın şeyi çok sevdim.
Teşekkür ederim.
<clears throat> Evet Ezgi. Arkadaşlarım söylediler. Ben de aynısını söylüyorum. İvana'nın dediğine çok çok katılıyorum. Ya üstündeki bluzu e, deri böyle kloş bir etek düşün. Midi boy. Onunla bile yapabilirdin yani. Payeti deriyle de karıştırmayı ben çok seviyorum. Çok bir kere etekte büyük bir sorun var yürürken. Ee, adımlarını çok küçük atman gerekiyor. Büyük adı, a- atınca da takılıyor.
Sağ ol.
Evet. Ee, olmamış. Yani
Hı hı.
kumaşı öyle bir hale getirebilirdin ki burada alkışlardım ben. Bu kumaşı almışsın, üstüne göre yapılmış. Hiçbir şey, hiçbir ruh katılmamış buna. Anladın mı? Yani o zaman ne oluyor?
Hı hı.
Git konfeksiyondan da al. Aynısı böyle var bunların. Hazırda satılıyor. O zaman diktirmenin bir anlamı yok.
Dikiş nedir? Ya diktirende bir ruh vardır e, ya da modacıyla, e, tasarımcıyla birleşirler. Model bile olsa katalogdan bana da müşteri geliyor ama o modele başka bir ruh katıyoruz. Onun için ruh katılmamış bu. Altı veriyorum.
Teşekkür ederim.
Emel Özkızıltaş podyumda.